Evet, acil durum planının yenilenmesi. Acaba farklı bir şey var mı? Değil mi? Evet. Ne diyor? Maden işleri, yeraltı, yerüstü maden işleri, sondaj. Acaba fark var mı? Evet, 8 Aralık 2024 A sınıf sorusuydu bu. Öğrencilerin çoğunu tokatladı. Evet, tam madenler çok tehlikelidir ama madenler özel bir durum var. Onlar 2 değil, 2 yıl değil, 6 ayda bir. Evet, not alalım. Sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleri, sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleri ile, sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleriyle yeraltı ve yerüstü maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde, sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleriyle yeraltı ve yerüstü maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde 6 ayda bir, 6 ayda bir acil durum planları yenilenir. Son sınavda da haricinde de bir şey sordu. O da tokatladı öğrencileri. Yani şu var arkadaşlar, tatbikatla ilgili sordu ama yani haricinde derse ona da dikkat edin. Evet. Eğer yeraltı maden sondaj işleri diyorsa 6 ay diyoruz. Değilse ne diyeceğiz? Çok tehlikeli derse ki, tehlikeli derse 4, az tehlikeli derse 6 diyoruz.